İyi günler sevgili arkadaşlar. Finansal Yönetim adlı program dizimizde sizlerleyiz. Hatırlayacağınız üzere geçen programda sermaye bütçelemesi konusu üzerinde durulmuştu. Bu programımızda ise sermaye yapısı kararlarının firma için öneminden bahsederek bu yapı içerisindeki değişmelerin firmaların sermaye maliyetini ve dolayısıyla firmanın piyasa değerini ne şekilde etkileyebileceği konuları üzerinde duracağız. Bilindiği gibi finans yöneticisinin karar alanlarından en önemlisi işletmenin varlık yapısını belirlemek ve bu varlık yapısının en uygun bir biçimde finansmanını sağlamaktır. Bu kararları alırken finans yöneticisi sermaye maliyetini ölçüt olarak kullanmak zorundadır. Şekilde finans yöneticisinin karar alanları gösterilmektedir. Bu karar alanlarından bir tanesi işletmenin varlık yapısıyla ilgili olan yatırım kararları, diğeri finansman kararları, bir diğeri ise kar dağıtım kararlarıdır. Finans yöneticisi varlıkların finansmanında bu kararları alırken sermaye maliyetinde ölçü olarak kullanmak zorundadır. Finans yöneticisi varlıkların finansmanında hangi kaynakları kullanacağını belirlerken bu kaynakların maliyetini ve belirlenmiş olan sermaye yapısının işletmenin riski ve piyasa değeri üzerindeki etkisini göze almak durumundadır. Finans yöneticisinin varlıkların finansmanında kullanabileceği kaynaklar borç ve öz kaynaklar olmak üzere ikiye ayrılır ve bu kaynaklar sermaye yapısını oluşturur. Sermaye yapısı içerisinde borç ve öz kaynakların bileşimini etkileyen dört temel faktör vardır. Bunlar işletmenin risk düzeyi, işletmenin vergi durumu, finansal esneklik, işletmenin saldırgan ya da tutucu yapısı şeklinde sıralanabilir. Firma için hedeflenen sermaye yapısı, risk ve getiri oranları arasında denge kuran, sermaye maliyetini en aza indirgemeye çalışan ve bu şekilde işletmenin hisse senedi fiyatını maksimize eden yapı olarak tanımlanır. Ekranda alttaki grafikten de görüldüğü gibi firmanın değeri en uygun sermaye bileşiminde en yüksek noktaya ulaşmaktadır. Firmalar zaman içerisinde borç öz sermaye bileşimlerini değiştirebilirler. Firma için ulaşılmak istenen hedef, sermaye maliyetini en aza indirecek borç öz sermaye bileşimi ile faaliyet göstermektir. Üstteki grafikte sermaye bileşimine bağlı olarak ağırlıklı ortalama sermaye maliyetinin gelişimi gösterilmektedir. Grafikte K E eğrisi öz sermaye maliyetini, K D eğrisi borçlanmanın maliyetini ve K A eğrisi ağırlıklı ortalama sermaye maliyetini göstermektedir.
Grafiğe dikkatlice bakıldığında borçlanmanın maliyetinin verginin tasarruf etkisinden dolayı öz sermaye maliyetinden düşük olduğu görülecektir. Bu nedenle risk unsurundan bağımsız olarak firmaların zaman içerisinde sermaye bileşimlerinde daha fazla borç bulundurmak yoluyla öz sermaye karlılıklarını arttırabilecekleri söylenebilir. Ancak bu anlayış sınırsız oranda borç kullanmak şeklinde düşünülmemelidir. İşletmenin finansal kaldıracı yükseldikçe buna bağlı olarak finansal riski de yükselecek ve bu noktada işletmenin hisse senetlerinin piyasa değeri de olumsuz olarak etkilenecektir. Bu nedenle işletmeler sermaye yapılarını oluştururken borçlanma ile yeni hisse senedi çıkarılması seçenekleri arasında finansal amaç açısından bir değerlendirme yapmak zorundadırlar. Bu değerlendirmede kullanılacak analizlerden birisi faiz ve vergi öncesi kar, hisse başı kar analizidir. Faiz ve vergi öncesi kar, hisse başı kar analizi, borçlanmanın hisse senedi fiyatlarında ve hisse başı karlarda yol açtığı değişimi ortaya koymada kullanılmaktadır. Bu analizi bir örnekle açıklayalım. Nominal değeri beş bin lira olan ve dolaşımda on milyon adet hisse senedi bulunan bir anonim şirket, yeni yatırımlarının finansmanı için yüz elli milyar liralık ek finansmana ihtiyaç duymaktadır. Ek finansman ihtiyacının karşılanması için işletmenin önünde iki seçenek bulunmaktadır. Bu seçeneklerden birisi yüzde kırk maliyetli uzun süreli borç kullanma, diğeri ise sermaye artışına giderek başa baştan otuz milyon adet nominal değeri beş bin liradan yeni hisse senedi ihraç etmektir. Faiz ve vergi öncesi karı üç yüz milyar lira olan bu işletmenin finansman seçeneklerinden hangisini kabul etmesi daha uygundur? Vergi oranını yüzde kırk olarak kabul edersek, öncelikle işletmenin hisse senedi yoluyla finansman alternatifini seçtiğini ekranda görüyorsunuz. Baktığımız zaman faiz ve vergi öncesi karları üç yüz milyar lira. İşletmenin ödeyeceği faiz tutarı hisse senedi olduğu için faiz sıfır. Vergi öncesi kar üç yüz milyar lira. Vergi oranının yüzde kırk olduğunu belirtmiştik. Bu durumda üç yüz milyar liranın yüzde kırkı olan yüz yirmi milyar lirayı düşüyoruz ve yüz seksen milyar lira vergi sonrası kar ya da net kâra ulaşıyoruz. Dolaşımdaki hisse senedi sayısına baktığımızda ise on milyon adet e, dolaşımda hisse senedi vardı. Yeni ihraçtan dolayı otuz milyon adet hisse senedi daha geldi. Dolayısıyla dolaşımdaki hisse senedi sayısı kırk milyon adet oldu. Bu durumda hisse başına karlar dört bin beş yüz lira olarak gerçekleşti.
Borç kullanma yani tahvil ihracı yoluyla finansman alternatifine baktığımızda faiz ve vergi öncesi karlar üç yüz milyar lira. Bu durumda faiz söz konusu olacak ve yüz elli milyar liralık borç kullanıldığı için maliyette yüzde kırk olduğundan dolayı altmış milyar liralık faiz ödemesi gündeme gelecek. Dolayısıyla vergi öncesi karlarımız iki yüz kırk milyar lira olarak bulunacaktır. Bunun üzerinden yüzde kırk vergi kesintisi yaptığımız takdirde doksan altı milyar lira vergi, kalan kar yüz kırk dört milyar lira olarak gerçekleşecektir. Dolaşımdaki hisse senedi sayısına baktığımızda yeni hisse senedi ihracı söz konusu olmadığından ve tahville borçlanma söz konusu olduğundan hisse senedi sayımız on milyon adet ve hisse başına karlarımız da on dört bin dört yüz lira olarak gerçekleşecektir. İşletmenin faiz ve vergi öncesi karlarının üç yüz milyar lira olması durumunda ek finansman gereksiniminin borçlanma yoluyla sağlanması hisse başına karlar açısından daha avantajlı olmaktadır. Finansman alternatiflerinin hangisinin işletme açısından uygun olduğu, diğer bir anlatımla hangi noktaya kadar öz sermaye ile finansmanın, hangi noktadan sonra ise borçlanma yoluyla finansmanın daha avantajlı olduğu ekranda gördüğümüz formül yardımıyla bulunabilir. Formüle baktığımızda x eksi f bir çarpı bir eksi t bölü n bir eşittir x eksi f iki çarpı bir eksi t bölü n iki şeklindeki formül bize finansman alternatiflerinin hangi noktaya kadar uygun olacağını göstermektedir. Burada F bir hisse senediyle finansman sonucunda ödenecek faiz tutarını, F iki borçlanma ile finansman durumunda ödenecek faiz tutarını, T karlar üzerinden ödenecek vergi oranını, N bir ve N iki dolaşımdaki hisse senedi sayısını, X ise borçla finansmanın uygun olduğu FİVÖK düzeyini göstermektedir. Evet, formülü verdiğimiz örneğe uyguladığımızda işletmenin faiz ve vergi öncesi karının seksen milyar lira olması halinde işletmenin ek finansman ihtiyacının hisse senedi veya borçlanma yoluyla karşılanmasının hisse başına karlar açısından farklı olmadığını görürüz. Verileri formüle uyguladığımızda x eksi sıfır çarpı bir eksi sıfır nokta kırk bölü kırk milyon dolaşımdaki hisse senedi sayısı eşittir x eksi altmış milyar ki faiz tutarı çarpı bir eksi sıfır nokta kırk vergi oranı bölü dolaşımdaki hisse sayısı on milyon adet. Buradan x'i çektiğimizde x eşittir seksen milyar olarak gerçekleşecektir.
Bunun anlamı işletme faiz ve vergi öncesi karı seksen milyara, hisse başı karı da bin iki yüz liraya ulaşana kadar öz sermaye ile finansmanı tercih ettiği sürece avantajlı olacaktır. Evet arkadaşlar, buraya kadar sermaye yapısının oluşturulmasında işletmelerin ne kadar öz kaynak, ne kadar yabancı kaynak kullanması gerektiği konusu üzerinde durduk. Ve bu konuyu örnek yardımıyla açıklamaya çalıştık. Unutulmaması gereken bir diğer nokta ise sermaye yapısı kararlarının ülkeden ülkeye, sektörden sektöre değişmekle birlikte bu kararı etkileyen en önemli faktörün sermaye maliyeti olduğudur. Sermaye maliyeti firmanın varlıklarının finansmanında kullandıkları her bir kaynağın maliyetinin ağırlıklı ortalamasıdır. Firmalar için sermaye maliyeti yatırımlardan sağlanan minimum getiri oranını gösterir. Bir firma için teorik olarak varlıkların finansmanında yalnızca öz sermaye fonlarının kullanılması mümkündür. Bu durumda sermaye maliyeti çıkarılmış olan hisse senetlerini satın alan yatırımcıların ve şirketin hisse senetlerinden bekledikleri getiri oranından oluşur. Bununla birlikte firmalar sermaye yapılarını oluştururken varlıklarının finansmanında önemli miktarlarda uzun süreli borç ve aynı zamanda da imtiyazlı hisse senetleri kullanırlar. Böyle bir durumda sermaye maliyeti firmanın çeşitli kaynaklardan sağlamış olduğu ve gerek öz sermaye gerekse de borç şeklinde kullandığı fonların ortalamasından oluşur. Bir firmanın bilançosunun pasif tarafında yer alan tüm kaynaklar, borçlar, imtiyazlı hisse senetleri, adi hisse senetleri sermaye bileşimi olarak adlandırılır. Sermaye bileşimini oluşturan tüm bu kaynaklar varlık finansmanında kullanıldıkları ölçüde sermaye maliyetini etkiler. Genel olarak firma açısından her bir sermaye bileşiminin maliyeti, o bileşimi oluşturan unsurların firmaya sağlamış olduğu para girişinin bugünkü değeriyle gerektirdiği para çıkışlarının bugünkü değerini eşit kılan iskonto oranıdır. Sağlanan fonlar için para çıkışları faiz ve ana para ödemeleri olabileceği gibi hisse senedi yoluyla fon sağlanmışsa ödenecek kar payları da olabilir. Sağlanan fonlar için para çıkışları faiz ve ana para ödemeleri olabileceği gibi hisse senedi yoluyla fon sağlanmışsa ödenecek kar payları da olabilir. Sermaye üretim için gerekli bir faktördür ve maliyeti vardır. Sermaye maliyetinin yanlış hesaplanması firmanın gerek finansman gerekse de yatırım kararlarını olumsuz etkileyerek firma değerinin düşmesine neden olabilir. Dolayısıyla sermaye bileşimini oluşturan her bir unsurun ayrı ayrı maliyetinin bilinmesi, ortalama sermaye maliyetinin belirlenmesi açısından oldukça önemlidir.
Sermaye yapısını oluşturan kaynakların her birinin maliyetinin nasıl belirlendiği konusunda kitabınızın ilgili bölümleri size yardımcı olacaktır. Biz kalan süre içerisinde ağırlıklı ortalama sermaye maliyetinin nasıl bulunduğu konusu üzerinde duralım. Daha önce de belirttiğimiz gibi firmaların çeşitli kaynaklardan sağlamış olduğu fonların firmaya ayrı ayrı maliyeti vardır. Fon kaynaklarının tek tek maliyetleri hesaplandıktan sonra bu maliyetlerin ağırlıklı ortalaması alınarak işletmenin yatırım ve finansman kararlarında ölçüt olarak kullanacağı sermaye maliyeti belirlenmiş olur. Dikkat edilirse belirlenmiş bu oranın ölçüt olarak kullanılmasındaki temel varsayım işletmenin gelecekte de aynı sermaye yapısını koruyacağıdır. Sermaye bileşiminin değişmesi durumunda ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti de değişecektir. Sermaye maliyeti birçok faktörden etkilenmektedir. Örneğin ekonomide meydana gelen olumsuzluklar, yaşanan finansal krizler, firmanın risk durumu ve firmanın almış olduğu kararlar sermaye maliyetinin zaman içerisinde değişmesine neden olabilecektir. Bir işletmenin ağırlıklı ortalama sermaye maliyetini hesaplayabilmek için her bir fonun sermaye içerisindeki ağırlığı ile o fonun vergi sonrası maliyetinin bilinmesi gerekir. Ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti çeşitli fonların vergiden sonraki maliyetlerinin bu kaynakların sermaye içindeki paylarıyla çarpılarak toplanmalı, toplamlarının alınmasıyla hesaplanır. Bunu bir örnekle açıklayalım. Şekilde de gördüğünüz gibi işletmenin kaynakları yabancı kaynaklar ve öz kaynaklar biçiminde olabilir. Birinci sütuna baktığımızda toplam kaynakların yüz milyar lira olduğunu görüyoruz ve her bir yabancı kaynağın kaynak e, yapısı içerisindeki tutarlarını görmekteyiz. İkinci sütuna baktığımızda her bir kaynağın toplam içerisindeki ağırlıkları gösterilmekte. Örneğin kısa vadeli yabancı kaynakların, kısa vadeli yabancı borçların on beş bin lira olan tutarın toplam içerisinde yüzde on beş, tahvillerin yüzde otuz, amortismanların yüzde beş olduğu gibi. Üçüncü sütunda ise vergi sonrası maliyetler gösterilmekte ve dördüncü sütunda ise ağırlıklı ortalama maliyetler gösterilmektedir. Ağırlıklı ortalama maliyet, vergi sonrası maliyet ile her bir kaynağın toplam içerisindeki ağırlık oranının çarpılması sonucunda bulunmaktaydı. Ve bunları topladığımız zaman tablodan da gördüğümüz gibi firmanın ortalama sermaye maliyeti yüzde elli beş nokta yetmiş beş olarak çıkacaktır.
Ağırlıklı ortalamayı hesaplarken kullanılan yöntem karar vermede çok önemlidir. Ağırlıklı ortalama maliyetinin hesaplanmasında muhasebe değeri yerine cari piyasa değerinin kullanılması daha anlamlı olmaktadır. Ortalamayı alırken tarihi değeri yani muhasebe değerini almak yanıltıcı olabilir. Onun için eski maliyetleri değil, marjinal maliyetleri göz önüne almamız gerekir. Evet sevgili arkadaşlar, sermaye yapısı ve sermaye maliyeti konuları üzerinde durduğumuz programımızın sonuna geldik. Bu programla birlikte Finansal Yönetim adlı dizimiz de sona eriyor. Konuları daha iyi anlayabilmenizin kitabınızın ilgili bölümlerini okumanıza ve ünite arkasındaki soruları gözden geçirmenize bağlı olduğunu unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.